Merhaba, iyi günler. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi dört. Evet. İzmir'den yirmi iki dört yüz otuz altı. Eski bir kart. Burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Yemiş Çarşısı. Şimdi biz buna Yemişçiler Çarşısı diyoruz. Ve, e, kartvizitte hem telefon var hem telgraf var. Telgraf ne kadar önemliydi. O, onun için gösteriyorum. Yıllara bakın. Bir de ne kayboldu? Telex. Evet, telex kayboldu. Sonra ne kayboldu? Fax. Bu benim lale, sarı lale. Artık toplamayı unutmuşum. Kaçlı telefonlardan geldik, üçlü, dörtlüden geldik galiba. Şimdi yedilideyiz yani. Bu kaçlı? Bu beşli. Evet, beşli bu. Tavukçuluk. Başarılı tavukçuluk. Başarılı tavukçuluk. Güzel kitaplar bunlar. Tabii bu kitaplar da çok eski. Mustafa Yaman, Yüksek Ziraat Mühendisi. Çok meraklıydı. Doktor Sedat Akman'ın e, Dereköy'de bir tavuk çiftliği vardı. Gitmedik. Yani kendisini biliyoruz da çiftliğe gitmedik. Sonra çiftlik çok genişledi. Sonra o örnek e, çiftlik öteki köylere sıçradı. Menderes'in, Cumaovası'nın köylerine. Başarılı oldu. Yani burada tavukçuluk şu an e, biraz sıkıntı çekse de başarılı işletmeler var yani. Tavukta da yemini kendin yetiştirebilirsen ne mutlu. Bu Berivan Kaya, Bay Ç. Berivan Kaya. Nedim Yaşar Gürsoy. Kendinize olan bu güveniniz hiç bozulmasın. Saygılarımla yazarın yerine Kaya demiş. Açılmasın, bozulmasın. Evet.
Okuyalım bakalım. Berivan Kaya bin dokuz yüz yetmiş yılında Tunceli'de doğdu. İlk orta öğrenimini İstanbul Küçükçeşme'de, lise eğitimini Pertevniyal Lisesi'nde tamamladı. Üniversite eğitimini İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünde gerçekleştirdi. Üniversite eğitiminin ardından kısa bir süre mesleki alanda çalıştı. bin dokuz yüz doksan beş yılında yayıncılık ve fuarcılık alanında faaliyet gösteren bir firmanın kurucu ortakları arasında yer aldı. O günden bu yana şirketin genel koordinatörlüğü ve genel yayın yönetmenliği görevini yürütüyor. Evli ve on beş yaşında bir kız çocuk annesi. on yıldır edebiyat ile özel olarak ilgileniyor. Bay Ç'de tüketim hazcılığının insanlığa bir kültürleşme olarak dayatılması alaycı bir mizahla ele alınıyor ve dayatmanın arkasındaki küresel sermaye gerçeği göz önüne seriliyor. Büyük bir holding kuruluşu için çalışan iki marka avcısı, halk yığınlarının duygu ve düşüncelerini etkileyecek, bilinçlerini esir alacak bir sigara markası yaratmak için ruh avına çıkarlar. Sermaye sistemi tarafından köleleştirilmiş insan ruhunda bir dolu kara delikle yaşayan insandır. Yabancılaşmış, hiçleşmiş, çaresizleşmiş bir şekilde av olmayı beklemektedir. Bu avcılık için önce şehrin varoşlarına, sonra farklı sınıf insanlarını barındıran akıl hastanesine giden ikiliyi sürprizler beklemektedir. Günümüz kapitalizminde var olma ve yaşam etkinliği insandan ve doğadan kopup salt para kazanma ve meta edinme eylemine dönüşür. Bu yüzden insanlık mutsuzdur. Bu mutsuzluğun sorumlusu olduğunun bilincinde olan sermaye sınıfı, yoksul sınıfa sanal bir mutluluk yaratmak ve onları sistem sınırları içinde tutmak için dünya üzerinde büyük bir örgütlenmeye gitmiştir. Tüketim hedonizmini temel alan bu örgütlenme reklam ve marka ahtapotu olarak tüm insanlığın ruhunu sarmış, nefessiz bırakmıştır. Dünyada bu iş için özel yetiştirilen marka avcılığının soluğu ensemizde. Mutluluğun resmini çiziyorlar insanlar. Cam fanuslar içinde tonlarca nesneyle birlikte sıkış tıkış hapsolmuş insan silüetleri camlara yapışık, öylece ruhsuz gülümsüyorlar. Ruhları mutlak gücün elinde. Evet. Değerli bir kitap. Bu kitap Evet, bu kitap Türkiye'de e, siyaset yapmayı seviyorum, politika yapmayı seviyorum, partilere gireceğim, gençlik kollarında çalışacağım, yükseleceğim diyenlerin veyahut da ben partinin başına tepeden gireceğim veya bir parti kuracağım, bende mani var diyen siyaseti seven insanların mutlaka ve mutlaka okuması gerekli olan başucu kitabı. Ben bunu okudum. Okuduktan sonra hayran kaldım ve defalarca okudum. Bu öykü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin insanların tamamını ilgilendiren bir öyküdür. Öyküyü anlatmayayım. Anlatınca tadı kaçar. Kapak Sait Maden. Mahmut ile Nigar'ın birinci basımı bin dokuz yüz elli dokuzda sekiz bin olarak yapılmış. Evet, Mahmut. Mahmut ile Nigar iyi olur inşallah. Sağ sol, altı kişiye bir kadın, muhterem vatandaşlar, dakikada bir doğum, hürriyet kahramanı, yasak, adam beni tanırmış, Depmik Sultan Hazretleri, bozguncu, kargaşalık, eşraf, dik marka ikonlar, dans eden ayı. Kapak Sait Maden. Evet. Cem Yayınevi bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri aranan Mahmut ile Nigar'ın yeni basımını kıvançla sunar. Kitaba birbirinden güzel yeni hikayeler de eklenmiştir. Yani bu, bu baş, bu anayasa gibi diyelim siyasetin. Yani edebiyat dünyasındaki anayasa kitabı budur yani. Bunu okuyalım lütfen. Siyaseti sevenler, e, particiler, partide yönetimlerde görev almak isteyenler, derneklerde, e, vakıflarda, e, sivil toplum kuruluşlarında olanların mutlaka ve mutlaka rica ediyorum okumasını çok isterim. Okumamışlar ise. Okuyanlar zaten biliyordur lezzetini, keyfini. Evet, Yaşamın Anlam ve Amacı. Kamuran Şipal. Adler'in insanı tanıma sanatı, yaşamı tanıma sanatından da sonra okuyuculara bireysel psikoloji konusunda toplu bir bilgi sunduğu üçüncü önemli kitabı. Yalnız psikolojiyle uğraşan kişilerin değil, herkesin kolaylıkla okuyup anlayacağı bir dille kaleme alınmış, pek fazla kuram içermeyen, daha çok günlük yaşamın pratik sorularına yanıt vermeye çalışan bir kitap. Bu, bu da özellikle psikolojiyi çok sevenlerin okuması gerekli olan bir kitap. Bu da eğri büğrü olmuş yani. Evet. Kütüphane olmazsa böyle olur. Reşat Nuri Güntekin.
Dudaktan Kalbe. İstanbul'da bin sekiz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz elli altı Reşat Nuri Güntekin. İstanbul'da Üsküdar'da doğdu. Tedavi için gittiği Londra'da hayata gözlerini yumdu. Annesi Lütfiye Hanım, babası askeri doktor Nuri Bey'di. İlkokulu, ilkokula Selimiye'deki mahalle okulunda başlamış, Çanakkale'de tamamlamıştır. Bir yıl Galatasaray Sultanı, Sultanisi'ne devam ettikten sonra İzmir'de Fretler Okulu'nu bitirmiş. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden mezun olduktan sonra Bursa Lisesi'nde öğretmenliğe başlamıştır. Bunu Vefa, İstanbul Çamlıca, Kabataş, Galatasaray, Erenköy liselerindeki öğretmenlik ve müdürlükleri izlemiştir. Kelebek adlı mizah dergisiyle Memleket adındaki günlük gazeteleri de yayınlayan Güntekin, bundan sonra sırasıyla Milli Eğitim Baş Müfettişliği'nde Paris Kültür Ateşeliğinde bulunmuş, ülkemizi UNESCO'da temsil etmiş. bin dokuz yüz elli dörtte öğrenci müfettişi iken yasa do-, yaşı dolduğundan emekli ayrılmıştır. Londra'da kanserden ölen Güntekin'in romanları, hikayeleri, tiyatroları yanında çeşitli çevirileri de vardır. Türk Edebiyatı'nın en değerli kalemlerinden. Bu çok güzeldir. yediden yetmişe herkesin merak ettiği şeyler. Lüzumsuz bilgiler. üç lira doksan beş kuruş. Evet. Lüzumsuz bilgiler. Evrene, doğaya, insana, hayvanlara ve gündelik yaşama dair birbirinden ilginç pek çok sorunun cevabını bu kitapta bulabileceksiniz. İşte bu sorulardan bazıları. İnsanlar karanlıktan neden korkar? Arılar nasıl bal yapar? Kelebeklerin ömrü gerçekten bir gün müdür? Hangi böcek yıldızlar yardımıyla yönünü bulabiliyor? Ateş böcekleri nasıl ışık üretir? Neden bazı çiçekler güzel kokar? Güneş enerjisinden nasıl elektrik elde edilir? Neden buzlanmış yollara tuz dökülür? Hayvanlar hava durumunu tahmin edebilirler mi? Gözler neden fotoğraflarda bazen kırmızı çıkar? Evet, lüzumsuz bilgiler. Bu, bu da işte kolonya nasıl yapılır? Yani lüzumsuz bilgi. Posta güvercinleri yönlerini nasıl bulur? Hayvanlar hava durumunu tahmin edebilir mi? Neden hapşırırız? Hiç düşündünüz mü? Veya çok mu düşündük? Neden alerji oluruz? Rüyalarımızı nasıl hatırlarız?
Sat, satın aldığımız ürünlerin üzerindeki barkod ne işe yarar? Çok heyecanlı bir kitap yani. Limon neden ekşidir? İnsanların canının herhangi bir yiyeceği çekmesi ne ile ilgilidir? Lüzumsuz bilgi. Hem de çok lüzumlu bilgi. Işık neden sesten daha hızlıdır? Işık neden sesten daha hızlıdır? Pozitif düşüncenin beyni etkisi ne kadardır? Bu çok önemli şey. Zaten herkesin, yani büyük bir kitlenin artık olumsuz, negatif olduğu dönemde iyi bir makale bu, iyi bir yazı. Pirinç nasıl yetişir? Ağaçların yaşı nasıl tespit edilir? Evet. Benim şeyden de bu kaldı. Lale'den. Dursun yine burada. Evet. Onu yetiştiremedim. Daha önce kesecektim. Bu sefer öyle böyle derken buraya geldik yani. Yoğun geçiyor. Bu bir yılbaşı kartı. Bunu bilenler bilirler yani. Yılbaşlarında böyle kartlar gönderirdik birbirimize. Bir ömür. Zannederdim ki ben bu buralara kadar gelecek yani. Meğerse onların da bir ömrü varmış. O kadar, onlar da o kadar oldu. Bu benim en çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Evet, biraz parçalanmış falan ama yine bunda da yine şey var. Yapıştırıcı var işte. Bu yapıştırıcı iyi değil ama Atatürk'ün şeyi var. Yapıştırıcı. Bu kitabın adı Şairlerin Seçtikleri Antoloji. Ben bunu binlerce defa okumuşumdur. Düzenleyen kim? Ümit Yaşar Oğuzcan. Bir defa değerli kalem. bin dokuz yüz yetmiş bir. Portreler Ethem Çalışkan. İçinde portreler var. Her şairin portresi var. Kapak Er, Ermen. Evet. Ön söz. Antoloji kelimesi Yunanca anthos, çiçek ve legein, seçmek kelimelerden yapılmış. Sanat eserlerinden seçme parçaları bir araya getiren kitap anlamına geliyor. Dilimizde güldeste olarak bir karşılığı varsa da çoğunluk yine antoloji deyimini kullanmaktadır. Doğru, doğrusunu söylemek gerekirse elli yıla yaklaşan Cumhuriyet dönemi edebiyatımız antoloji yönünden yeterli değildir. Bu kadar uzun bir süre içinde iyi niyetle ve tarafsız bir görüşle hazırlanmış şiir antolojilerinin sayısı parmakla sayılacak kadar az.
Hadi bin dokuz yüz altmış devrimden önce okuyucu da azdı diyelim. Fakat ya bin dokuz yüz altmıştan sonra? Son on yıl içinde çeşitli konularda yayınlanan ve okuyucu bulan on binlerce kitap arasında elle tutulur kaç antoloji var? Ben bir tane hatırlıyorum. O da Asım Bezirci'nin Dünden Bugüne Türk Şiiri Antolojisi. Benim Tarık Dursun K ile birlikte hazırladığım ve ancak altı kitabı yayınlanabilen Büyük Türk Şiiri Antolojisi de dahil olmak üzere geri kalanların hepsi noksan ve yetersiz. Bu arada belirli konuları kapsayan aşk şiirleri, kahramanlık şiirleri gibi sınırlı antolojiler de çıkmadı değil. Fakat onlarda bile çeşitli noksanlar, eş, dost kayırmalar var. Peki neden iyi antolojiler çıkmıyor bizde? Önce bunun cevabını araştırdım. Tarafsız bir görüşle ve yeterli kimseler tarafından yapılması gereken seçme işinin çoğu kez işe ön yargılarla girişen, yetersiz ve sorumsuz kişiler tarafından yapılması. Bir de gerek kültür, gerek sağduyu yönünden yeterli kimselerin tenkitlere, hatta saldırılara hedef olmaktan endişesiyle bu işten kaçınmalarıdır. Bu çok önemli. Bu, bu bizim toplumsal hastalığımız yani. Şöyle diyebiliriz buna yani. E, herkesi e, memnun etmek mümkün değil bu dünyada. Ailedeki insanlar da dahil olmak üzere. İş yerindeki insanlarımız da dahil olmak üzere. O, o zaman ne kalıyor geriye? Ee, işte ya doğruyu söylüyorsun, doğru da söyleyince bu sefer yalnızlaşıyorsun. İşte buradaki gibi. Kitabı alınmıyor. Efendim e, yukarıya doğru diyelim ki memursan müdür olamıyorsun. Belediye desen belediye başkanı olamıyorsun. Milletvekili desen başbakan olamıyorsun. Yukarı doğru sıçrıyorsun. Hasetçiler ayaklarından seni eve aşağı çekiyor yani. Durum böyle olunca bizde şiir antolojisi hazırlamak görevi de yine şiir yazanlara düşüyor. Bak çok ilginç. Durum böyle olunca bizde şiir antolojisi hazırlamak görevi de yine şiir yazanlara düşüyor. Yani şairlere. Profesyonellik olmayınca karşı tarafta şairler yine e, yani görevi demek ki omuz alıyor, omzuna alıyorlar. Ben de ister istemez bu kurala uymuş oluyorum. Bu güne dek yurdumuzda çıkmış şiir antolojilerini belli başlı dokuz bölümde toplayabiliriz. Başlangıçtan bu yana bütün şiirlerimizi içine alan antolojiler. Başlangıçtan bugüne Türk Şiir Antolojisi, Nayır, Türk Şiirine Örnekler, Ediboğlu, Dünden Bugüne Türk Şiir Antolojisi, Bezirci. Şimdi bunlar uzun bir yazı ve güzel bir şey yazı. Çok emek verilmiş, çok e, harika, muazzam bir yazı yani. Bunlar okunacak yazı. Şimdi gelelim, oradan ilerleyelim yavaşça.
Hayatta olmayan on iki şair: Ahmet Haşim, Yahya Kemal Bayatlı, Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Kutsi Tecer, Nazım Hikmet Ran, Ömer Bedrettin Uşaklı, Asaf Halat Çelebi, Behçet Kemal Çağlar, Mustafa Seyit Sütüven, Cahit Sıtkı Tarancı, Ziya Osman Saba, Orhan Veli Kanık. Hadi bakalım. Şuradan başlayalım. Oo, Yahya Kemal Beyatlı çıktı. Tamam. Bu şey yalnız söyle patlamasın, şu eski bir, bir kitap bu. Onun için yavaş yavaş şunu şey yapmışız yani. Fazla hırpalamayacağız. Sakin sakin okuyacağız bunu bakalım. Nereden başlıyor bu? Şimdi burada bir Ahmet Haşim var. Ahmet Haşim. Ahmet Haşim'i çok severim. Küçük küçük şeyler. Ahmet Haşim, evet. Mukaddime. Seyreyledim eşkali hayatı ben havzi hayalin sularında. Bir aks-i münevvendir onun için arzım bana ahcar-ü nebatı. Mukaddime. Zannetme ki güldür, nedir lale? Ateş doludur, tutma yanarsın. Karşında şu gülgün piyale. İçmiştir fuzulu bu alevden, düşmüştü bu iksir ile Mecnun. Şirin sana anlattığı hale, yanmakta bu sagardan içenler. Doldurmuş onun için şebi aşkı, baştan başa efkan ile nale. Ateş doludur, tutma yanarsın, karşında şu gülgün piyale. Evet. Bir de merdiven. Bir de oraya geldi, tamam artık. Yani geldi mi taşı gediğine koyacaksın. Köşe taşı yapacaksın. Merdiven. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Ah be. Şimdi Yahya Kemal Beyatlı. Itri var burada. Ben, bakın çok sevdiklerimden bir tane. Ok Yavuz Sultan Selim'e. Bu rintlerden bir tane yapacağız yani. Bu, bu rintleri mutlaka. Bunlar bir şey, büyük şiir. Rintlerin akşamı. Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile avunmak istemeyiz böyle bir teselliyle. Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan büyük kapıdan geçince başlayacak bitmeyen sükutlu gece. Gruba karşı bu son bahçelerde keyfince. Ya şevk içinde harap ol, ya aşk içinde gönül, ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Lütfen şiir okuyun, kitap okuyun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler olsun. Sağ olun.